Size merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ne yapacağınızı söyleyeceğim. İlk videom olacak hani insanlar açısından ben şahsen söyleyeyim. Bir haftadır Truck Simulator Ultimate oynuyorum. Yani bir hafta olmamıştır. Nasıl diyeyim? İki hafta diyelim biz onu. İki haftadır oynuyorum. on dört gündür yani. on dört günde bayağı kasıldım. Yani öyle böyle değil artık. Yani tır, B C M tır alıyorum sürekli. Yani şimdi size ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Yani yeni başladığınızda. Hani şu an geliştim. İlk başta göstermenin bir anlamı yok çünkü öğrendikten sonra anlıyorsun. İki haftadır oynuyorum gerçekten. Güzel bir oyun şahsen. Ben de biraz kasıyor ama kasma sorunları var. O yüzden bu videoda oynamayacağım. Video çekerken daha çok kasıyor. Şimdi söylemek istediğim şeyleri söyleyeyim. Öncelikle bedava verilen tırla beraber herhangi bir şey almayın. Tır almaya kalkışmayın, işte biriktireyim şöyle oynayayım. Ne yapın? İlk şeyinizi söylüyorum. Başladığınız gibi, e, şey yapın. Nasıl diyeyim? Önce bir işçi alın kendinize. Zaten bedava tır veriliyor ilk başladığınızda. Tırlar eskisi gibi ucuz değil. kırk üç. Yani ben eski izlediğim videolara bakarak kırk üç K falanmış tırlar. Yani B C M tır şimdi yüz yirmi K. Ee, o yüzden şimdi daha zor tır alınması. O yüzden en iyi seçenek söyleyeyim size. Bir tane işçi aldıktan sonra bu tırla beraber işçiyi gönderiyorsunuz. Sonra kendinize D L C'den bir tane Tofaş indiriyorsunuz. kırk K bu arada Tofaş. Tofaş açıyorsunuz. Siz de Tofaş'tan kasıyorsunuz. Ee, Tofaş'tan kasarak işte siz Tofaş'ta hızlı gittiğiniz için biraz da hani biraz sıkıcı olacaktır tır kısa sürdüğü için. O yüzden Tofaş'la gitmenizi öneriyorum. Tofaş'la gideceksiniz işte. İşleri siz yapacaksınız. Ee, Tofaş'lı işleri siz yapacaksınız. Sonra gittikçe tır almaya başlayacaksınız. Zaten işçiden ayrı sizden gelince böyle iki, iki işçi, dört işçi, beş işçi derken derken gittikçe artacak. Arttığı sayede de işte daha fazla para kazanacak benim gibi yani. İnsanlar hani şey diyebilirsiniz, hani çok önceden başladım. Hayır, dediğim gibi iki hafta oluyor da. Bir hafta biraz fa-, şey abartı gelmiş olabilir. Maksimum yani on altı gün falan olmuştur. Tam saymadım ama iki hafta falan. Yani hayvan gibi oynadım. Ayıptır söylemesi. Ee, biraz abandım ya oynarken habire. on beş dakikada bir giriyorum. Hani tırlar B C M tır. Sadece bir tane mantır aldım. bir milyon biriktirmemin sebebi de Mercedes almaya başlayacağım artık. Bu arada bütün arabalar olmasa da Mercedes, B M W, Tofaş, e, Passat polis şeyi var. Onlar aldım. Bir tane şirket açtım. E, çünkü on dokuz, on sekiz seviye mi? on altı seviye olmadan başka bir tane daha işçi alamıyorsunuz. Yani belli bir miktar var. O yüzden sev-, V I P seviyenizin yükselmesi lazım.
V I P seviyemi yükselttim. Yani oynaya oynaya. Bu sayede de şey oldu, nasıl desem, işçi almaya başladım. Ama işçi alamadığım zaman da İspanya'da bir şirket açtım. Buradan yürüttüm. Yani buradan işçi alması daha kolay oldu. Çünkü baştan oluşturunca daha fazla para kazanmaya başladım bu sayede. Yani anlayacağınız, önce Türkiye'deki açtığınız şeye, yani istediğiniz yerde açabilirsiniz. Türkiye'de açtığınız zaman başlıyorsunuz. Önce bütün tırları oraya dolduruyorsunuz. Bakıyorsunuz seviyeniz yetmiyor, V I P seviyeniz daha sürücü almaya. Siz de hemen şey alıyorsunuz. Ee, diğer bir tane şirket açıyorsunuz. elli beş K mı yetmiş beş K falan olması lazım. Yükselttikten sonra nasıl diyeyim? Yükseltmek demeyeyim de hani orada başladığınız zaman tır alın oraya. Sonra orayı da yükseltin. İkinci seviye, üçüncü, üçüncü seviyeye kadar getirin. <clears throat> Bu sayede bu benim bu arada İspanya'daki şirketim. Yani nasıl diyeyim, daha fazla para kazacaksınız. Daha hızlı olacak. Yani anlayacağınız taktik şu. Tıra aldığınız zaman bir işçiyi gönderiyorsunuz. Bir işçi alıyorsunuz. Sonra kendinize Tofaş alıyorsunuz kırk K'ya. Sonra onunla da şey yapıyorsunuz. Ee, siz gidiyorsunuz. Yani benim bayağı param oldu. bir milyon yedi yüz olmuş mesela. yetmiş diyeyim. Bayağı kasmışım. Yani bir de gündelik oynadığın zaman geliyor paralar. Bir de şey diyeceğim. Tek son söyleyeceğim şey. Hızlandırıcı insanlar alın, böyle ofiste çalışan insanlar oluyor ya, böyle yüzde yirmi beş hızlanıyor, yüzde yirmi beş hızlanıyor, yüzde otuz hızlanıyor. V I P seviyeniz ne kadar iyiyse yani öyle daha iyi oluyor yani. Mesela bu ara V I P ücreti düşmüş. Yani indirime girmiş. Almanızı tavsiye ederim çünkü yükseleceğini düşünüyorum. Hem sonunda da Mercedes tır iki yüz elli K para falan veriyor. Ucuz zaten kırk lira. Anca var herhalde otuz üç liraydı. Sadece V I P aldım. V I P'lere gönderiyorum. Yani başka hiçbir şey yapmadım. Sadece V I P otuz üç liraya. Bu kadar basit. Yani otuz üç liraya bayağı bir kasılabiliyorsunuz. Daha tabii tırları vermedim. Son ayın sonuna doğru falan veriyor. Böyle arkadaşlar, yani hızlı para kasma taktiği bence. Hani ben başladığımda da böyle yaptım. Mantıklı geldi çünkü bana da. Teşekkürler, saygılar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.